Arkadaşlar merhaba. Tarihocan YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yedinci denememizle beraber olacak, olacağız. A Y T'de çıkması muhtemel on sorudan oluşan denememizin ilk sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda dünya üzerindeki dilleri ve bu diller arasındaki ilişkileri araştıran dil bilimi aşağıdakilerden hangisidir? Çok kolay. A Y T'de banko gelecek sorulardan biri. Tabii ki sen bu videoyu izlerken cevabını vermişsindir büyük ihtimal. Yine de biz bilmeyenler için açıklayalım arkadaşlar. A şıkkında sosyoloji var. Neydi? Toplum bilimiydi. B şıkkında antropoloji, ırk bilimi arkadaşlar. İnsanların ırklarını araştırıyordu. C şıkkında heraldik var. Eski arma bilimlerini inceleyen arma bilimi. D şıkkında arkeoloji var. Kazı bilimi. Dil bilimi, filoloji. Hani diyor ya diloloji, bir esprisi var bir filmde, oradan aklına gelsin. Filoloji dil bilimi olarak biliniyordu diyoruz. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Anadolu ile yaptıkları kara ticareti sayesinde Anadolu'ya çivi yazısını getiren uygarlık hangisidir demişiz. A Y T'de gelebilecek banko bir soru. Her yıl Anadolu'da, Mezopotamya'da kurulan ilk uygarlıklardan soru geliyor. Bu soru da gelebilir. Kara ticaretini Asurlar'da gelişiyor. Bunlar kolonileri oluşturuyorlar ve Anadolu'ya çivi yazısını getiren de, devlet, medeniyet A şıkkındaki Asurlardır arkadaşlar. Diğer zaten diğer denememizlerde Akatlar, Hititlerle ilgili sorular gördünüz. Asurluları A Y T'de ÖSYM çok seviyor ve çok fazla bundan soru oluşturabiliyor diyoruz. Üçüncü sorumuza ışınlanalım hemen. Aha, dörde geçtik. Bakalım üçüncü soruya geçmişiz. Ünlü Selçuklu veziri Nizam-ı Mülk tarafından bin altmış yedide Bağdat'ta kurulan Nizamiye medreseleri hangi Büyük Selçuklu hükümdarı döneminde kurulmuştur deniliyor arkadaşlar. Nizamiye, Nizamiye medreselerinden çok fazla siyaset, ilim adamı, devlet adamı yetiştiriliyor. Nizam-ı Mülk'ü kim öldürüyordu? Hasan Sabbah, Haşhaşilerin kurucusu Hasan Sabbah'ın suikastı üzerine Nizam-ı Mülk vefat ediyordu arkadaşlar. Nizam-ı Mülk'ün kur-, kurmasını istediği Nizamiye medreselerini kurmasını isteyen dönemin hükümdarı arkadaşlar, ünlü Selçuklu hükümdarı A şıkkındaki Alparslan'dır arkadaşlar.
Alparslan döneminde ne oluyordu? Nizamiye medreseleri kurulmuş oluyordu diyoruz. A Y T'de gelebilecek bir soru, ÖSYM bunu çok güzel sorar diyoruz. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Hemen dördüncü sorumuza baktığımızda Türk İslam devletlerinde merkezdeki ordunun her türlü ihtiyacını karşılayan, karşılayan, maaşlarını ödeyen ve tüm eksikleriyle ilgilenen divan aşağıdakilerden hangisidir demişiz arkadaşlar. A Y T, M S Ü, K P S S, diğer bütün sınavlarda gelebilecek net bir bilgi, divanlardan mutlaka soru gelebilir. A şıkkında divanı istifa var. O devletin ekonomik işleriyle uğraşan bir divandı. B şıkkında divanı inşa, devletin yazı işleriyle uğraşan divandı. C şıkkında divanı işraf, devlet kurumlarını denetleyen divana verilen isimdi. Divanı Berit, ber haberden aklınıza gelsin. Devletin dış haber, haberleriyle, dış yazışmalarıyla haberleşmelerini sağlayan divandı. Bize soruda ne diyor? Ordunun her türlü ihtiyacını karşılayan divan ise E şıkkında divan arz. Soru gelirse divan arzdan gelir. Bunları not alalım. Beşinci sorumuza da geçelim. Cem Sultan sorunu sebebiyle fetih hareketlerinin yavaşlamasına Osmanlı Devleti'nde yükselme dönemi içerisinde duraklama dönemi denilmiştir. Bu dönem hangi padişah döneminde yaşanılmıştır diyor arkadaşlar. Cem Sultan kaçıyor biliyorsunuz. Bir iç sorunken dış sorun haline geliyor. Ee, bu da hangi padişah döneminde yaşanıyor? E şıkkındaki ikinci Beyazıt döneminde yaşanıyor arkadaşlar. Cem Sultan bir iç sorunken dış sorun haline gelen olaylardan ilk olaydır hem de öyle diyelim arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde. Bunu da bu şekilde A Y T'de net bilgi olarak gelebilir diyoruz. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Hemen altıncı sorumuzu okuyalım. on dokuzuncu yüzyıl Mehmet Emin Ali Paşa tarafından hazırlanan ve Paris Barış Konferansı kararlarında etkili olmak için ilan edilen ferman aşağıdakilerden hangisidir diye güzel bir soru geldi arkadaşlar. Bu arkadaşlar Mehmet Emin Ali Paşa tarafından hazırlanan ferman B şıkkındaki ıslahat fermanıdır. Burada ne yapıyordu? Müslüman gayrimüslim eşitliği sağlanıyor. Tanzimat'ta sağlanamamıştı ama ıslahatta sağlanıyor arkadaşlar. Gayrimüslim kelimesi duyarsanız ıslahat, eşitlik duyarsanız ıslahata gidiyorsunuz diyelim. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuz nereden geliyor?
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mustafa Kemal'in yazmış olduğu Nutuk eserinde beyni yakan ateşten bir zehirdi dediği kararlarından, maddelerinden dolayı Anadolu bu anlaşma sonucunda açık işgal haline geliyordu. Bu anlaşmayı herkesin bilmesi geliyor. Bu anlaşma hangisidir diyor. Cevaplara geçtiğimizde tabii ki arkadaşlar bu antlaşma ne? yedinci sorumuzun cevabı neymiş arkadaşlar? B şıkkındaki Mondros Ateşkes Antlaşması. İşgaller, ha, işgallere açık hale geliyordu Anadolu. Esirleri biz veriyoruz, onlar vermiyor. İstediklerini yapabiliyorlardı. İstedikleri yerleri işgal edebiliyorlardı. İstediklerinin e, malına çökebiliyorlardı İtilaf devletleri. Atatürk bu maddelerden dolayı beyni yakan ateşten bir zehirdi demiştir. Zaten e, sonrasında milli mücadeleye geçiyoruz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı B şıkkındaki Mondros Ateşkes Antlaşması olacak. A Y T'de net bir bilgi olarak gelebilir diyoruz. sekizinci soruda Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı hangi savaşta elde etmiştir diyor arkadaşlar. Yani ilk askeri başarısını hangi savaşta elde ediyordu? Arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilk savaş meydanına çıktığı olay neydi? Trablusgarp Savaşı. Tarih sahnesine çıktığı ilk olay sorarsa otuz bir Mart otuz bir Mart vakasında Atatürk ilk defa tarih sahnesine çıkıyordu. İlk askeri başarısı ise gazeteci Şerif Bey unvanıyla katıldığı Trablusgarp Savaşı olacak. E şıkkındaki savaş Trablusgarp'a gidiyoruz. Sorumuz dokuza geçiyoruz. dokuzuncu soruya bakalım. Yukarıda verilen nedenler hangi savaşın yaşanmasına zemin hazırlamıştır? A Y T, ÖSYM'nin yeni tarzda yazdığı öncülü soruydu. Yunanların İngilizlerin desteğini kaybetmek istememesi. Demek ki öncesinde bir savaş olmuş. Londra Konferansı'nın başarısız olması, Eskişehir ve Ankara'yı alarak milli mücadeleyi sona erdirmek istemesi. Arkadaşlar e, bu e, birinci öncül ve üçüncü öncül, birinci İnönü, ikinci İnönü, üç şey e, Sakarya, Kütahya, Büyük Taarruz'a kadar Yunanların ne, savaşma nedenlerinden biriydi ikisi de. Ama Londra Konferansı'nın başarısız olması birinci İnönü'den sonra yaşanan İkinci İnönü Savaşı'nın nedenidir arkadaşlar. Bunu böyle unutmayalım. B şıkkındaki ikinci İnönü Savaşı'na gidiyoruz. Dokuzuncu soruyu da bu şekilde bitirip onuncu son sorumuza bakıyoruz.
Türkiye'nin ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası bin dokuz yüz yirmi dört yirmi beş arası üyeleri arasında hangisi bulunmaz? Biliyorsunuz ilk e, muha-, muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası kuruluş yeri Şanlıurfa'da kuruluyor. Kazım Karabekir öncülüğünde kuruluyor bu parti. Sonrasında Şeyh Said isyanından dolayı kapatılıyor arkadaşlar. Şeyh Said isyanını tetikleme sebeplerinden biri olduğu için. Burada bize diyor ki kurucu üyeleri arasında hangisi yoktur? Refet Bele kurucu üyelerinden biri. Ali Fethi Okyar neydi arkadaşlar? Atatürk'ün her zaman yanında olan. Atatürk neredeyse Ali Fethi Okyar orada arkadaşlar. Rauf Orbay'la karıştırmayın. A-, Refet Bele'yi Ali Fethi Okyar'la karıştırmayın. Ali Fethi Okyar Atatürk neredeyse orada. Hiçbir zaman bu ülke için hani farklı bir yolda ilerlemiş, sürekli Atatürk'ün yanında olan biridir. Ali Fuat Cebesoy da var, Adnan Adı var, bir de Kazım Karabekir de var arkadaşlar biliyorsunuz. Kurucularından biri. Ali Fethi Okyar'ı görünce düşmeyin. Ali Fuat Cebesoy'u da Ali olarak koyarlar. Orada kafanız karışabilir. Hani bu isimlerin hani böyle bir şifresi var mı? Yok arkadaşlar. Yani bunları ezberleyip öğreneceksiniz. Çünkü isimler tarihte benziyor. Soruda bizlere Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında hangisi yok dediğinde sen C şıkkındaki Ali Fethi Okyar'a gideceksin dostum. A Y T'de net bir bilgi olarak karşına gelebilir diyoruz. yedinci denememizin onuncu son sorusunu burada bitiriyoruz. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmuyorsun. sekizinci denememizde görüşmek dileğiyle, kendine iyi bakıyorsun.